Selam herkese, yeni videoya hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş sona doğru ilerliyoruz. Bu arada ufak bir değişiklik yaptım. 2K'da oynarken video kayıt programından dolayı mı artık edit programından dolayı mı bilmiyorum da 60 FPS olmuyor oynarken. Yani daha doğrusu video 60 FPS olmuyor. 1080p'ye geri aldım. Ben oynarken takılmam aslında da otomatik ayarlıyor ya kafasına göre. Oyunu ilk açtığın zaman öyle 2K'da kalmış, ben de bozmamışım. Şimdi 1080p'ye aldığımız için bir tık daha akıcı olacak diye tahmin ediyorum. Şimdiki şuradan tatlara doğru ilerleyelim, ruhları bırakalım. Nasıl bir sıra izliyorduk ki bunda böyle tak tak bırakmak için? Şöyle mi yapıyorduk? İlk şunu atlıyorduk. Yok, bu dayı zaten şey. Neyse tamam, şurayı bir atlayacağız önce. Bırak abi. Kimmiş bu? Bilemedim. Yok, bilemedim bunu. Şey mi lan bu? Aldrich olabilir. Neyse. Kim o? Aldrich herhalde. <laughs> Ben hatırlayamadım ama. Buraya yorum bırakacağız. Değil mi? Neyse lan, Allah Allah. Neye takıldıysam bu kadar. Şimdi buradan buraya atlıyoruz. Oradan oraya atlıyoruz. Bitiyor gidiyor olay. Ha, bunlar Abyss Watcher. Tamam. Bu mu yorum o zaman? Bu bayağı büyükmüş. Evet, yorum bu. Yorum bu. O şey Prens olsa o. Tamam. Hepsi Lord bunların. Gidiyoruz. Evet, bir hareketlenme oldu. Senden oldu. Hayırdır? Azıcık daha hızlı gitsen de olurmuş. Konuşak seninle.
The final ashen and let a true
Tamam yani dördüncü kez bitirirken oyun çok da şey olmuyor da. Ha, Dark Sigil'ın yok tabi. Sana gözünü verek biz o zaman, al.
ashen one of the
Tamam, gözünü de verdik sana, gidelim artık hadi. Haydi bakalım. Final boss'a doğru ilerliyoruz. Direkt bunu bitirelim ana hikayeyi, ondan sonra DLC'lere geçelim.
noble lords of Cinder. The fire fades, and the lords go without thrones. Surrender your fires to the true flame.
Seslendirmeler çok hoş ya. Tam böyle bu oyunun gotik havasına uygun seslendirmeler. Yani Japon oyunu olunca insan biraz tedirgin oluyor da hadi hadi falan diye konuşacaklar diye de hani öyle olmuyor neyse ki. Gayet düzgün. Ne kurşun döküyoruz. Tabi lore'una hakim olsaydık böyle abuk subuk <laughs> yorumlar yapmazdık da. Hiç hatırlamıyorum vallahi yani. İşte ateş var sönmesin. Hıdrellez falan öyle yani benim aklıma kalanlar.
Let him grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame.
Evet. Burayı da açalım. Şuradan tin tin yukarı gittik mi? Rahat. He, bir dakika. Hep yanlış yerden gidiyorum ilk ya. Var ya ilk sefer hep yanlış yerden gidiyorum. Vay vay vay, manzaraya gel. Burada oluyor. Aa, ben DLC'ye gittim yanlışlıkla. Burada şey oluyor mu diyecektim tam. Alınacak bir şey oluyor muydu diye. Ha pardon pardon, tamam DLC'ye gitmedik. DLC'ye şuradan gidiliyor, tamam. Wings diye oradan gidiyor da ilk Ashes of Ariandel'e gideriz. Şunu da açayım ben. Yok yok, alınacak bir şey yoktu burada herhalde ya. Ne olacak burada? Okey, haydi bakalım. Şimdik. Bu eleman her şey resistli. Klasik oyunun son boss'u yani. <laughs> Her şey resisti var. Bir olduğu gibi deneyelim. Bakayım ben değişiklik yapmış mıyım? Yok. Sage Ring takılı, bu takılı, o takılı, o şey yapılı. Tamam. <coughs> Ay. Her şey hazır gözüküyor. Bakalım. Olmadı bir iki değişiklik yaparız. Yavaş ya hayvan. Ne kadar vuracağız? O iyi. Tamam, Dark'a o kadar resist yok herhalde.
Biraz böyle bir dövelim bunu. Zaten ikinci fazı falan var daha bunun. Daha doğrusu fullenecek can direkt. Sen de mi büyü atacaksın? Oo, senin büyülerin sıkıntı biraz ama. Bir tane büyü var böyle. Bir şey açıyor. Nasıl denir ki ya? Tarif edilmez o. Yapacak onu galiba şimdi. Yok, yapmadı. Yapar birazdan. Böyle çok acayip bir büyüsü var bunun. Yapıyor galiba. Yok. Ne o büyücü savaşları? İyi, şu an için iyi gidiyor da ikinci fazında boku çıkacak işlerin. Ha, ne oldu? Uzaktan büyücülük yapıyordum biraz önce, ne oldu? Aha, Pyromancer mı oldun şimdi? Power Within basıyor bu arada. O sıkıntı yaratıyor biraz. İlk fazını geçtik. Vurduk ama işlemedi tabi. Ait. Yalnız Dark Resist hakikaten çok az varmış. O yüzden şu an sıçtık ağzına. Dur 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 dur. İçtim, tamam. Eyvah. Aa, bu kadar kolay mı olacaktı hakikaten? Oha, inanmıyorum şu an ya. Build'ın avantajını yaşadık ha. Sen ciddi misin ya? Ben ilk defa bunu böyle kolay geçiyor. Hiçbir şey yapmadım ha. Hani iyi oyunculuk falan da göstermedim ben. Salak salak büyü attım sadece. Bok yapmadım. Ana! Çok şaşkınım la şu an. Vay! Şimdi Fire Keeper'ı mı <clears throat> çağıracağız yoksa hangisi onu tetiklesek? Dur bakayım, bir build'ı göstereyim, merak edeniniz olabilir tekrardan. Dark Sword'a Dark Gem bastık. Dark Dark Sword yazmasın diye Reinforced Dark Sword yazıyor. O şekilde düzeltmişler. Murky Hand Sikti Mikti bir şeyler var. <laughs> Bu da ufak tefek Dark Damage vuruyor. Bunun güzelliği, buna resin de basabiliyorsunuz üzerine. Buna basamıyorsunuz tabi artık. Easy Staff var zaten, hani bir zahmet. Shield of Want var. Bu yani weapon skill'i kullanmanıza izin veriyor. O güzel. Onun haricinde fazladan ruh veriyor. Yani bu güzel bir kalkan. Ben seviyorum bunu. Ya zırhların çok önemi yok zaten. Şöyle göstereyim. Yüzüklerde bu zaten fix yani. Ring of Favor her build'da olan bir şey. Sage Ring takıyorum. Bunun yerine öbür Sorcery buff'ı veren yüzük de takılabilir. Chilnority Ring de takılabilir.
Yani bunun alternatifleri var. En son Sage Ring'de bırakmışız biz. Öyle kalmış yani, bu şekilde kullanabilirim ben bir süre daha. Glowing Dragon Crest Ring. Bu tabi %20 buff veriyor Sorcery büyülerine. Bir de Dark Build olduğumuz için tabi Dark Cloak Ring. Bu şekilde. Onun haricinde buralarda belli resimler falan aldım. İşte diyelim Dark Resist'te olan yaratıklara karşı. O resimleri buna basıp kullanabiliyorum. İşte şu şekilde göstereyim. Bak gördüğünüz gibi resimler basılabiliyor. Bu silahın özelliği. <clears throat> İyi o zaman bir Firekeeper'ı çağıralım biz ya. Haydi çağırdık bakalım. Summon Firekeeper. Abi çok kolay oldu ya. Ben ne bileyim ağzıma sıçılır falan diye düşünüyordum. Sen git Deacons of the Deep'e öl. Tamam mı? Bak Deacons of the Deep'e öl. Sonra galiba bir kere neye öldük bir de ya? Öyle çok kolay bir şey daha öldük de. Crystal Sage'e git 3-4 kez öl. Bunu gel tekte öldür işte. Build yap, yani build'ların kendince avantajları dezavantajları var. Vay anasını. Hiç bok yapmadım herife. Pat pat öldü yani direkt. Vuramadı bile. Bir de bir üst zorlukta yani ona rağmen vay anasını. Ama DLC'de görün şimdi nasıl ağzıma sıçılacak. Bu 4 farklı sondan biri. Yani iyi son gibi bir şey aslında bu. Firekeeper'a veriyoruz ateşi. Ya ne bok yiyorsan ye.
The first flame quickly fades. Darkness will shortly settle. But one day, tiny flames will dance across the darkness, like embers linked by Lord's pass.
Burada vurma tuşuna basıp farklı bir son tetikleyebiliyoruz. Yapmayacağım. İyi sonda bitirmiş olalım. İşte tipimizde iyilik yok ama yani <laughs> baya böyle cehennem zebanisi falan gibi bir tipimiz var da. Olsun. Gene iyi sonla bitirmiş olalım.
Ashen One, hearest thou my voice still?
He.
Ve bitirmiş bulunmaktayız ana hikayeyi. Valla uyduruk bir final olduğunu ben de farkındayım. Cidden bu kadar fazla vurmasını beklemiyordum ben. Çünkü her şey resisti var. Fakat en az Dark'a resisti varmış. Yoksa 1200, 1000 falan vuruyor yani. O Great Human Drakes attık ya. O büyü 1000 falan vuruyor da resisti düşük olduğu için öldü yani direkt hiç vuramadan. Ben de farkındayım salak saçma olduğunun da. Yani yapacak bir şey yok. Bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm DLC'den devam edeceğiz. İlk önce Ashes of Ariandel'den başlayacağım. İki bölümde falan biter o. Oradan da asıl belalı DLC olan Rings diye geçeceğiz. Ondan sonra Dark Souls 3 serisi tamamıyla bitmiş olacak. Şu güzel müzik eşliğinde şöyle birazcık durasım var. Azıcık durasım var da. Neyse hadi ayıp olmasın size. <laughs> Tekrar teşekkürler izlediğiniz için. Sonraki bölüm görüşürüz.